Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. MEB'in 3 adım deneme sınavlarında AYT'de 1. adım 4. deneme sınavındayız. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru, X noktasında duran şekildeki P cismine T noktasına kadar yatay düzleme paralel ve sabit F kuvveti yol boyunca etki etmektedir. Cismin hareketi sırasında ivmesi X, Y aralığında A1, Y, Z'de, A2, Z, T'de, A3 olmaktadır diyor. Yol boyunca hızlanan cismin ivmeleri arasında A3, A1, A2 var diyor. Hangi aralıklar kesinlikle sürtünmelidir gibi sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın, A3 ivmesi, yani A3 neresiydi? Hemen bakalım. A3 burada ZT aralığı arkadaşlar. Burası A3 ivmesiyle hareket ediyor. Burası en büyük ivme. Ondan sonra A1 ve A2 buralar arkadaşlarım. Buradaki ivmeler. Peki şunu söyleyeyim size. Diyor ki burada kesinlikle sürtünmelidir. F kuvveti yatay yol boyunca uygulanıyor. A3 en büyük ivmeye sahip. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey var mı? A1 ve A2 hani ivmeleri A3'ten daha küçük. O zaman hani A3'te sürtünme yoksa bile hani ZT aralığında A1 ve A2'de olmak durumundadır. Yoksa ivmesi niye düşük olsun? Doğru mu? O yüzden de cevabımız burada X, Y ve Y, Z aralığıdır. E şıkkıdır. Sürtünmenin ihmal edildiği ortamda çubuk ve destek kullanarak oluşturulan şekil 1, 2, 3'teki düzeneklere etki eden kuvvetler oklarla gösterilmiştir. Buna göre hangi şekildeki çubuk verilen konumda kesinlikle dengede kalamaz diyor. Şimdi arkadaşlar olay nedir? Olay şudur. Burada ağırlık da söz konusu olursa eğer arkadaşlar, mesela birinci şekle baktığımızda hani çubuğun ağırlığı olsun, şuralardan bir yerlerden olsun. Bu çubuğun ağırlığı aşağıya doğru, o zaman hani burada da diğer tarafta yukarıya doğru bir kuvvet etki ediyor. Böyle olursa hani sistem dengede kalmaz ama hani şunu söyleyeyim size. Mesela çubuğun ağırlık merkezi şöyle söyleyelim. Mesela buralarda olsun. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bu destek noktasına göre torkunu sıfırlayabilir. O yüzden bu dengede kalabilir. 2'ye baktığımız zaman arkadaşlar şöyle iki tane bileşkesi var bu kuvvetin. Bu kuvvetin iki bileşkesi var. Evet, mesela şunu söyleyebilirsiniz. Ağırlık var aşağıya doğru. Tamam, bu ağırlığın torkunu bu dengeliyor. Ama şu yataydaki kuvveti ne dengeliyor, değil mi? O yüzden arkadaşlar bu dengede kesinlikle kalamaz. 3'e baktığımız zaman arkadaşlar burada yine ağırlık var. Okey. Burada iki tane bileşke var. Bir burası bir de burası kuvvet için. Şimdi bu şöyle söyleyeyim size. Destekten hani ters kuvvet alırsa şu yataydaki kuvvetler birbirini sıfırlayabilir ve ağırlık kuvvetinde arkadaşlar bunlar sıfırlayabilir. O yüzden de arkadaşlarım hani bu dengede kalma durumu var ama şekil 2 kesinlikle dengede kalamaz. Yani cevabımız burada B seçeneği olacaktır.
Günlük hayatta kullanılan birçok basit makinenin amacı kuvvetten kazanç sağlamaktır. Ancak bazı basit makineler kuvvetten kazanç sağlamaz. Buna göre şekil 1, 2, 3'teki basit makinelerde hangileri kuvvetten kazanç sağlamaz diye söylüyor. Yani şöyle bir şey var. Hani cismi ağırlığından daha büyük bir kuvvet uygulamak diyor. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar hani birinciye yani maşaya baktığımızda destek noktası burası. Kuvveti buradan uygulayacağız. Ondan sonra da yük de buradan etki edecektir. O zaman hani şöyle söyleyelim. Kuvvetin uzaklığı mesela x olsun. Diğer tarafta da mesela daha büyük bir uzaklık var. O zaman F çarpı x ondan sonra P çarpı Y şeklinde olacaktır. Y daha büyük, X daha küçükse o zaman kuvvet daha büyük, P daha küçük olacaktır diye söyleyeceğiz. O yüzden bir kuvvetten kazanç sağlamaz arkadaşlar. 2'ye baktığımız zaman da şöyle bir şey var. Destek noktası şöyle çiziyorum, şurasıdır. Ondan sonra buraya bir ceviz koyuyoruz. Yani yük var. Ondan sonra buradan da kuvvet uyguluyoruz. Buradaki hani kuvvet uzaklığı daha büyük. Buradaki cevizin hani yani yükün uzaklığı daha küçük. O yüzden de hani burada F çarpı X, P çarpı Y kuralından arkadaşlar burada kuvvetten kazanç sağlanır. Kerpetende de aynı şekilde arkadaşlar. Destek noktası burası. Ondan sonra yük burada. Ondan sonra uygulayacağımız kuvvet bu şekilde buralarda olacaktır. Yani buradaki uzaklık her türlü yükün uzaklığından daha büyük olacak. Yani kuvvetin uzaklığı daha büyük olduğundan dolayı kuvvetten kazanç sağlanır. O yüzden cevabımız burada yalnız 2 Bursa olur. Pardon, yanlış söyledim. Yalnız 1 olur arkadaşlar. Şekildeki futbolcu topun KL doğrultularında ayrı ayrı hareket etmesi için topa bir büyüklüğünde itme uygulayarak ilk hızının V büyüklüğünde olmasını sağlamaktadır. 1 demişim burada, değil arkadaşlar. I büyüklüğünde itme uyguluyor. Peki topun harekete başladığı andan izlediği yörüngelerdeki maksimum yüksekliğe çıkıncaya kadar geçen sürede, yani şöyle hareket ediyor diyor arkadaşlar. Topa etki eden itmenin büyüklüğü için ne söylenebilir? K doğrultusu ve L doğrultusu için söylüyor. Şimdi arkadaşlar buradaki olay nedir? Buradaki olay şudur arkadaşlarım. Mesela L doğrultusundan başlamak istiyorum. L doğrultusunda bir kere V hızı var. Ondan sonra burada da arkadaşlar daha düşük bir V hızı olacaktır. Çünkü sadece yatay hızı kalacaktır. O zaman itme dediğimiz kavram momentum değişimine eşit olduğundan dolayı buradaki L'deki itme arkadaşlar azalacaktır. Çünkü neden? Momentum değişimi, yani hızı V'den daha düşük olacak. O yüzden L doğrultusuna azalır diye söyleyeceğiz. K doğrultusu için arkadaşlar baktığımız zaman şimdi itme hani momentum değişimi ya, P son eksi P x şeklinde olacaktır. Peki şöyle bir şey söyleyelim. İtme hani buysa eğer arkadaşlar vektör olarak son momentumumuz nedir? Sıfırdır. Hani K doğrultusu için konuşuyorum. Ondan sonra ilk momentumumuz da yukarıya doğru şöyle yazayım. M çarpı V çarpı sin alfa şeklinde olacaktır diye söyleyeceğiz. Buradaki arkadaşlar büyüklük için ne söylenebilir diyor. Şimdi buradaki hani şöyle bir şey söyleyelim. İtme Dediğimiz kavram sayısal olarak, hatta şu vektörleri geçeyim. M çarpı V çarpı sin alfa. O zaman ilk durumda da arkadaşlar bunun hani itmesi için de burada ilk hızı olduğundan dolayı itmesi de aynı büyüklükte olacaktır diye söyleyeceğiz. Çünkü değişim mv sin alfa şeklinde olacaktır. O yüzden bu değişmeyecektir. Yani I büyüklüğündedir diye söyleyeceğiz. Yani o zaman da arkadaşlar cevabımız burada A seçeneği olur diye konuşacağız. Fizik laboratuvarında öğretmen öğrencilere birer bobin mıknatıs ve küçük akımları ölçen galvanometre vererek indüksiyon akımı oluşturmalarını istemektedir. Öğretmen öğrencilere bobin ve mıknatısı aynı doğrultuda tutmalarını gerektiğini belirtmiştir. Bobin ve mıknatıs aynı doğrultuda arkadaşlar. Ali, Oya ve Zeynep'in indüksiyon akımı oluşturmak için bobin ve mıknatısın hareketiyle ilgili yaptığı işlemler görselde verilmiştir diye söylüyor. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı işlem sonucunda indüksiyon akımı oluşur diye söylemiş. Bakalım. Aynı yöne eşit hızlarla hareket ettirmek. Aynı yöne hareket ettirdiğimiz zaman arkadaşlar şimdi bobin ve mıknatıs. Şöyle bobin, şöyle bir de mıknatısımız var arkadaşlar. Bu mıknatıs ve bobin aynı yöne aynı hızla hareket ettirildiği zaman akı değişimi olmayacaktır. Akı değişimi olmadığından dolayı da indüksiyon akımı oluşmayacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü niye? Akı değişimi şöyle söyleyeyim. B çarpı A'dır. Burada ya B değişecek ya A değişecek. B aynı manyetik alan. Ondan sonra A hani yine aynı alan. Yani o yüzden hani bu değişmeyecek. O yüzden de oluşmaz. Zıt yönde ve eşit büyüklüğü hızlarla hareket etmek olur. Burada akı değişimi oluyor arkadaşlar. O yüzden de bu olur diye söyleyeceğiz. İndüksiyon akımı da oluşur diye konuşacağız. Aynı yönde ve farklı büyüklüklerde hızlar hareket ettirmek olur. Aynı yönde hareket ettirebiliriz ama farklı hızlarda hareket ettirdiğimiz zaman arkadaşlarım buradaki B'ler hani manyetik alan hani değeri azalıyor diye söyleyeceğiz. O yüzden cevabımız arkadaşlar Oya ve Zeynep olur. Altıncı soru arkadaşlar. Görsellerde verilen aletlerden hangisi Lorentz kuvvetinin teknolojideki uygulamalarına örnek verilemez diye söylemiş. Şimdi bu arkadaşlar Lorentz kuvveti elektromanyetizmada kullanılan, ondan sonra elektromanyetik alanların noktasal yük üzerinde oluşturduğu elektrik ve manyetik kuvvetlerin bileşkesi bir olaydır arkadaşlarım. Burada hani yük var, manyetik elektromanyetizma var. Bunları da unutmamak lazım. Yani bakalım o zaman metal dedektöründe arkadaşlar yine elektromanyetizma kullanılır. Metro trenlerinde kullanılan frenleme sisteminde de yine arkadaşlar elektromanyetizma kullanılacaktır. İndüksiyon ocağında da arkadaşlar hani yüklerin hareketiyle alakalı yine arkadaşlar burada indüksiyon akımı meydana gelecek. Malzemelerdeki kusurları tespit eden cihazda da bu kullanılır arkadaşlar. Ama lazer cihazı öyle değildir. Lazer cihazı dediğimiz <clears throat> olay uyarılmış ışıma ve yani burada uyarılmış ışınların sonucunda oluşan bir durumdur diye söyleyebiliriz. Yani Lorentz kuvvetinin teknolojideki uygulamalarına örnek verilemeyen E seçeneği lazer olacaktır diye söyleyeceğiz.
Sürtünmenin ihmal edildiği içi boş koni cisim ve içindeki M kütleli X cismi W açısal hızıyla şekildeki yönde koninin merkezinden geçen eksene R yarıçap R uzaklığındaki yörünge üzerinde kaymadan dönmektedir diyor. Lan ne kadar zor zor okuduk ya. X cisminin D yönünde kayması için hangileri yapılmalıdır diye söylemiş. Bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki kaymadan dönmektedir diye söylüyor. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Buradaki olay şu. Ağırlık var. Ağırlığının buradaki bileşkesi var. MG'nin bileşkesi var. MG üssü yazayım, tamam mı? Ondan sonra bunun da yukarıya doğru sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvveti de K çarpı N'dir. Bu da tabii K çarpı F merkezci şeklinde yazacağız. Bunu da açalım. K çarpı M çarpı omega kare çarpı R şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlarım. Peki D yönünde kayması için diyor. Yani aşağıya doğru gitmesi için diyor. Şimdi ne yapılmalıdır arkadaşlarım? Burada hani aşağıya doğru kayabilmesi için MG'nin hani bileşeni büyük olması lazım ki F sürtünmeden şeklinde söyleyeceğiz. Bunu da açtığımız zaman arkadaşlarım K çarpı M çarpı omega kare çarpı R şeklinde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki koninin frekansını azaltırsak şimdi açısal hıza bir bakalım. 2pi çarpı F'tir. Şimdi 2pi F'teki F'i azalttığın zaman açısal hızı azaltmış olursun. O zaman da arkadaşlar buradaki değer düşmüş olur. O yüzden de frekansı azaltmak olur diyebiliriz. X cisminin kütlesini arttırmak diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar iki tarafta da kütle var. O yüzden kütleyi değiştirmek bir işe yaramaz. Kütle olmaz arkadaşlarım. Koninin açısal hızını azaltmak, bu da olur arkadaşlar. Açısal hızı azaltmak zaten bizim hani kullandığımız bir kavramdı. Hani burada. O yüzden cevabımız da burada C şıkkı diyeceğiz. 8. soru. Güneş etrafında hareket eden bir gezegenin yörüngesi şekildeki gibi verilmiştir diyor. Gezegen K noktasından L noktasına gelinceye kadar gezegenin diyor arkadaşlar hangileri artar? Bakın yarıçap ne yapıyor arkadaşlarım? Burada azalıyor. Diyor ki şimdi açısal momentum büyüklüğü. Açısal momentum neydi arkadaşlar? L'ydi. Eylemsizlik momenti I idi. Açısal hız da hani W diyor. Şimdi arkadaşlar burada güneş etrafında dönen bir gezegen için açısal momentum korunumu yaşanacaktır. Yani o yüzden de arkadaşlarım şunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Açısal momentum büyüklüğü korunur. Yani bu da nedir arkadaşlar? L eşittir I1 omega 1. O da hani I2 omega 2 şeklinde olacaktır. Eylemsizlik momentinin büyüklüğü buradaki hani I dediğimiz kavram eylemsizlik momentiydi. Onu da açarsak hani arkadaşlarım M çarpı R karedir. Kütle aynı kalacak. Yarıçap burada azaldığı için bu da azalır diye söyleyeceğiz. Açısal hızının büyüklüğü bu arkadaşlar hani I azaldığından dolayı arkadaşlarım I2 daha küçük olsun. Açısal hız daha büyük olacak. Ondan sonra I1 o zaman daha büyük oldu. Hani niye? 3R yarıçap var. O zaman V1 de daha küçük oldu diye söyleyeceğiz. Açısal hızının büyüklüğü burada artacaktır diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız burada B seçeneği olur.
Bir öğrenci özdeş yaylarla kurulu şekil 1 ve 2'deki farklı yay sistemleriyle eşit periyotlu salınımlar gözlemlenmeyi amaçlamaktadır diyor. Öğrenci şekil 1'deki yay sistemini 3 kilogram kütleli, şekil 2'dekilere MK, ML, MM şeklinde yollamış. Tamam. Ondan sonra kullanıyor. Buna göre öğrencinin düzeneklerde kullandığı MK, ML, MM kütleleri kaç kilogramdır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bunlar özdeşti ya. Buraya K diyeceğiz. Buralarda K olacak. Burada paralel bağlandığından dolayı 2K olacaktır. Burada hani seri bağlandığından dolayı K bölü 2 olacaktır. Arkadaşlar eşdeğer yay sabitlerinden bahsediyorum. Şimdi burası 2K arkadaşlar. Burası da hani K olacak. Bunlar da nasıl bağlanmış birbirine? Seri bağlanmış. Hani seri bağlarda 1 bölü K eş yapıyorduk ya. O da nedir? Çarpımları bölü toplamlarından arkadaşlar 2 bölü 3 K olacaktır diye söyleyeceğiz. Birincisindeki periyotta diğerlerinin periyotları eşit olması isteniyordu. T periyodunda arkadaşlar ne olacaktır? 2 pi m bölü K. Kütlesi 3 kilogram. Ondan sonra K'sı da arkadaşlar K kadar. Ondan sonra şimdi TK, TL, TM eşit olsun isteniyor. 2 pi diyeceğiz arkadaşlar. MK bölü burada ne yapacaktır? 2K şeklinde yapacak. Ondan sonra TL'ye baktığımız zaman da 2 pi ML bölü K bölü 2 olacak. O da ne olur arkadaşlar? Şuraya ML çarpı 2 yazayım. Hani direkt bunu yazıyorum. K bölü 2 olacaktı ya. TM'ye baktığımız zaman da 2 pi arkadaşlar MM bölü 2 bölü 3'ten 2K burada çarpı 3 de buraya geldi diye söyleyeceğiz. Diyor ki şimdi bunlar eşit olacak birbirine. Hepsi birbirine eşit olacak. O zaman ne olur? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada 3 bölü hani 2 pi'ler ve kökler zaten sabit. Aynı yani. 3 bölü K'ya eşit olacak. 3 bölü K olabilmesi için arkadaşlarım burada T1'deki MK'ya baktığımızda ne olacaktır? 3 bölü 2 M olması gerekiyor diyeceğiz. Hatta pardon. Burası arkadaşlar 6M olması lazım. İşlem hatası yaptım az önce. 6M olması lazım. Diğerine baktığımız zaman da arkadaşlar hani L'ye baktığımızda hani ML çarpı 2 bölü K 3'e eşit olması lazım. Burası da arkadaşlar 3 bölü 2 olacaktır diyeceğiz. M'ye baktığımız zaman da arkadaşlar 3 bölü K'ya eşit olabilmesi için burada arkadaşlarım M'nin de hani kaç olması gerekiyor? 2M olması gerekiyor diyeceğiz. Buna uyan da arkadaşlar A seçeneği olacak. Cevabımız burada yani A olur diye söyleyeceğiz. 10. soru, elektromanyetik dalgalar günlük hayatta büyük bir öneme sahip olup sanayide, tıpta, günlük yaşamda yer alan birçok cihazda kullanılmaktadır diyor. Buna göre elektromanyetik dalgalarla ilgili aşağıda verilen kaç tanesi doğrudur diyor. Evet, enine bir dalgadır arkadaşlar. Boşlukta gama ışınları radyo dalgalarına göre daha hızlı yayılmaz. Arkadaşlar hepsi aynıdır. Işık hızıyla yayılır boşlukta. Manyetik alanda saptırılabilirler.
Hayır arkadaşlar, manyetik alandan etkilenmeyeceklerdir. Enerjileri frekanslarıyla doğru orantılıdır. Evet arkadaşlar, hatta gamma ışının en büyük enerjiliydi. Dalga boyları arttıkça enerjileri de artar. Hayır, dalga boyuyla enerji burada ters orantılıdır. O da neden arkadaşlar biliyor muyuz? E eşittir HV veya E eşittir HC bölü lambda. Hani böyle bir durum söz konusu diye söyleyeceğim. Yani doğru cevap iki tanesi diye söyleyeceğiz. Günlük hayatta karşılaşılan durumlarından hangilerinde fotoelektrik olaydan yararlanılır diye sormuş. Hırsız alarm sistemi ile hareket eden nesnenin tespit edilmesi, evet, fotoelektrik sensörlerden olur. Fotoğraf makinelerinde bulunan dedektörlerle ışık şiddeti ölçüm yapılması. Bu da o fotoelektrik olaydır arkadaşlar. Gelen ışığa göre hani oradaki neydi ISO falan o değerleri ayarlamak. Havalimanlarında kullanılan dedektörlerle metallerin tespit edilmesi bu fotoelektrik olaylarla alakalı değildir arkadaşlar. Bu hani olsa olsa manyetik alanla alakalı bir durumdur. Yani bu elektromanyetizm olur. Fotoelektrik olay dediğinden dolayı cevabımız 1 ve 2 olur diye söyleyeceğiz. Siyah cisim ışıması ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Rengi mutlaka siyah olmalıdır. Hayır, bu yanlış arkadaşlar. Bütün dalga boyları da ışıma yapar. Maksimum dalga boyu cismin sıcaklığı ters orantılıdır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bir bilgi sorusu sormuş. O yüzden cevabımız da burada D seçeneği olur diye söyleyeceğiz. Yarı iletken maddelerle ilgili hangileri doğrudur diyor. İletkenlik bakımından arkadaşlar iletken ve yalıtkan arasındadır demiş. Evet, iletken ve yalıtkan arasındadır yarı iletken maddeler. Normal şartlarda yalıtkandırlar. Evet. Ondan sonra ısı, ışık ve manyetik etki altında iletken özelliği kazanırlar. Evet arkadaşlarım, yarı iletken maddelerde böyle durumlar söz konusudur. Cevabımız yani E şıkkı olur. Radyoaktif bozulum sonucunda yayınlanan alfa ışıması ile ilgili diyor ki hangileri doğrudur? Alfa ışıması arkadaşlar nedir? Işık hızıyla yayılır mı? Hayır, ışık hızıyla yayılmazlar arkadaşlar. Bu elektromanyetik bir dalga değildir. Elektrik ve manyetik alanda saparlar. Çekirdeğin atom ve kütle numarası 2 azalır diye söylemiş. Hayır arkadaşlar, kütle 4, atom 2 azalır. O yüzden hani cevabımız burada yalnız 2 olur diye söyleyeceğiz. Evet arkadaşlarım, video bu şekildeydi. Birinci adım dördüncü deneme sınavı da bitmiştir. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da bu videoları paylaşmayı unutmayın ki etkileşim artsın ve biz de daha fazla video çekmek için kendimizde bir talep oluşturalım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.